Herkese merhaba arkadaşlar. Alternatif akım devrelerine giriş yapıyoruz. İlk sorumuz seri R L devresi olacaktır. İlk sorumuz olduğu için sorumuz basit. Yani bir direnç, bir tane de bobin var. Bu konu üzerinden detaylı bir şekilde anlatım yapacağız. Burada anlattıklarımızı çok dikkat dinlemeniz gerekli. Çünkü çok detaylı bir anlatım yapıyoruz. Daha sonraki konularımızda bu kadar detaylı anlatmadığımız için sıkıntılar çıkıyor. Konumuzu iyi dinleyelim. Anlamadığınız yerlere lütfen yorumlarda sorunuz. Sorumuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi A şıkkımızdan başlayalım. A şıkkında endüktif direnci sormuş. Endüktif direnç, yani orada bir direnç geçtiğine göre o halde burada bir zorluk vardır. Fakat neyin? Bobinin alternatif akıma göstermiş olduğu zorluktur. Bu zorluğu neye bağlı olarak gösteriyor? Doğru orantılı olarak bir frekans, iki de bobinin değeri, yani indüktans değerine bağlı olarak gösteriyor. Endüktif direnci X L olarak gösteriyoruz. X L eşittir iki pi F L diyoruz. Bu adam frekans dediğimiz elli hertz, L dediğimizde buradaki bobinin değeri oluyor. Hemen yerine yazalım. iki pi frekans elli, indüktans değeri ise sıfır nokta sıfır beş. Buradan arkadaşlar X L'yi on beş nokta yedi ohm olarak buluyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar birimi ohm'dur. Çünkü dirençlerin daima birimi neydi? Ohm'du. Bunu da zaten birimlerini mutlaka yazalım, unutmayalım. Tabi burada ohmik direnç değeri nedir? on ohm'dur. Zaten onu biliyoruz değil mi? Yani onu da R olarak gösterelim, yazalım. Burada R eşittir on ohm olarak gösteriyoruz. Fakat bunların ikisi ayrı. Biri ohmik, biri endüktif direnç. Tamam mı? Biri ohmik direnç, biri endüktif direnç. Bunları birbirlerine karıştırmayalım ve bunları birbirleriyle kesinlikle direkt bir şekilde toplayamıyoruz. Zaten biraz sonra da anlatacağız. Bu şekilde gösterelim ve A şıkkımızı bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi devrenin empedansını bulalım. Empedans ne demektir? Alternatif akımda devrenin bütün bir olarak alternatif akıma karşı gösterdiği zorluktur. Yani burada hem endüktif direnç hem de ohmik direnç beraber olacak. Fakat dediğimiz gibi ikisini aynı birimmiş gibi toplayıp da yazamıyoruz. Vektörel toplamını yazıyoruz. Çünkü burada faz açısı denen bir olay meydana geliyor. Faz açısında ohmik dirençlerde kakışma meydana gelirken endüktif dirençlerde akım gerilimden saf bir bobine doksan derece geride kalır. Bu faz açısı meydana gelen dolayı bunları direkt birbirlerine toplama işlemi yapamıyoruz. Vektörel olarak topluyoruz. O halde buna da devrenin empedansına Z dersek Z ile gösteriyoruz. Burada Z kare eşittir R kare artı X L kare olarak bunu gösteriyoruz arkadaşlar. İşte bu da bizim devrenin empedansı oluyor. Şimdi çözümüne bakalım.
Z eşittir. R dediğimiz değer neydi? on. onun karesi artı X L neydi? on beş nokta yedinin karesinin tabii ki karekökü. O halde buradan onun karesi artı on beş nokta yedinin karesinin karekökünü yaptığımız zaman sonuç on sekiz nokta altmış bir çıkıyor. Bu da bizim bulduğumuz empedans değerimiz. Fakat az önce dediğimiz gibi burada bir açı meydana geliyor. Bunun açısını nasıl buluyoruz? Şu şekilde Z eşittir diyorsun. R kare artı X L karenin karekökü. Şöyle bir açı için yer açıyorsun. Burada tanjant eksi bir yani ark tanjant parantez açıyorsun. X L bölü R olarak gösteriyorsun. O halde şu zaten R kare artı X L kareyi bulmuştuk. Neydi? on sekiz nokta altmış bir. Şuradan da hesap makinesinden shift'e basıp tanjanta basıyorsun. Daha sonra X L değeri on beş nokta yedi bölü ona böldüğün zaman buradan da elli yedi nokta beş derece olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Yani burada elli yedi nokta beş derecelik bir açı meydana gelmiş. Şimdi bunu vektör diyagramı şeklinde göstererek daha net bir şekilde anlatalım. Şimdi akımı gösterelim. Şu şekilde akımı gösterirsek eğer. Daha sonra bir ne gösterelim? Direnci gösterelim. Direnç akımla üst üste çakışık şekilde oluyor. Doğru mu? Onu da şu şekilde gösterelim. Bir de ne var elimizde arkadaşlar bizim? X L. Onu da şu şekilde gösterelim burada. Yani şu bizim I akım oluyor. Şu R oluyor. Şu da X L oluyor diyebiliriz. Doğru mu? Arasında bir açı var. Buradan arkadaşlar eşdeğer şöyle çiziyoruz. Şöyle çizdiğimiz zaman işte bu bizim arkadaşlar empedans değerimiz oluyor. Peki buradan baktığımız zaman şurası X L olduğuna göre o halde şu direncimiz oluyor. Şu da bizim endüktif direncimiz oluyor. Şu ikisinin de bu nokta Z oluyor. Açı da burada meydana gelmiş oluyor gördüğünüz üzere. R değerimiz on ohm. X L değerimiz ise on beş nokta yedi ohm. O halde Z zaten şuradan gördüğünüz üzere Z kare eşittir X L kare artı R kare olduğunu görebiliyoruz. Tabi yine buna bakarak yine değil mi matematikten biliyoruz. Ne mesela? Diyelim ki R değerini bulmak istiyorsun. Burada R değeri yani şu ne eşit oluyordu arkadaşlar? Z çarpı kosinüs alfa değil miydi?
Aynı şekilde X L değeri de Z çarpı sinüs alfaya eşit olduğunu zaten biliyoruz. Gördüğünüz gibi empedans değerini de bulmuş olduk. Empedans değeri de devrenin bir bütün olarak alternatif akıma karşı göstermiş olduğu zorluktur. Burada önemli olan ohmik endüktif dirençlerin birbirleriyle toplamasını vektör olarak yapmak zorundasınız. Onu karıştırmayın sakın. Yani doğru akımdaki gibi R bir, R iki, R üç, R dört topluyorduk. Hiçbir şeyi karıştırmadan direkt. Burada da ohmik dirençleri kendi arasında toplayabilirsin. Endüktif dirençleri kendi arasında toplayabilirsin. Fakat birbirleriyle toplama yaparken muhakkak vektörel toplama yapmak zorundasın. Şimdi evet arkadaşlar, bunun başka gösterim şekilleri de vardı. Bunlar kartezyen var, polar formda var, üstel formda var. Tabii bunları işleyeceğiz yine. Şu şeyi de göstereyim arkadaşlar, kartezyen formunu. Onu da görürseniz şaşırmayın. Bu da şöyledir arkadaşlar. on bulmuşuz değil mi R'yi? X L neydi? on beş nokta yedi. on beş nokta yedi J ohm olarak da görebilirsiniz. Bu da bununla aynı anlama gelir. Yine çevirirken birbirlerini onun karesi on beş nokta yedinin karesinin karekökü tanjant on beş nokta yedi bölü ondan yine bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bulduğumuza göre diğer sorumuza geçelim. Kaynaktan çekilen akım bulun diyor. C diyorum. Şimdi kaynaktan çekilen akımı nasıl buluyorduk biz doğru akımda? I eşittir V bölü R diyorduk. Burada bir direnç sadece R olduğu için R'yi gösteriyorduk. Burada genel mantığıyla bir direnç bulacağımız için ve onu da az önce bulduk. Neydi arkadaşlar? Empedanstı. Yani onun yerine de Z yazacağız. Gerilim değerine ne vermiş? yüz on volt demiş. Herhangi üzerinde bir açı verilmemiş. sıfır derecede başlamış yani bu açı. O halde direkt yüz on olarak yazabiliyoruz. yüz on bölü neydi? on sekiz nokta altmış bir, açısı da elli yedi nokta beş eşittir diyorsun. yüz onu direkt arkadaşlar on sekiz nokta altmış bire bölüyorsun. Buradan beş nokta dokuz. Açıyı bulacağımız zaman buradaki açı yazmadığına göre sıfırdır. O halde şöyle de gösterelim. sıfır eksi elli yedi nokta beş. Buradan da beş nokta dokuz eksi elli yedi nokta beş amper bulunur. Gördüğünüz gibi akım gerilimden elli yedi nokta beş geride kalmıştır. Tabi saf bobinlere doksan derecedir ve burada direnç olduğu için tabii ki saf bobin idealde söyleyebiliyorsun. Saf bobin diye yani bir şey olmaz. Muhakkak içerisinde bir direnç vardır, ohmik direnç. Yalnız e, bunu bilmemiz lazım ki saf bir bobin akımı gerilimden doksan derece geride bırakır. Burada da elli yedi nokta beş derece akım gerilimden geri kalmıştır. Burada da zaten gördüğünüz üzere tamamen ortaya çıktı. Akımı da bulduğumuza göre ne diyor? V R ve V L gerilimlerini bulun diyor. Evet arkadaşlar, şimdi R üzerine düşen gerilim ve bobin üzerine düşen gerilimi istemiş bizden. Şöyle şuraya U R diyelim. Şuraya da U L diyelim.
Şimdi akım neydi? Akım her yerde sabit değil mi? Eşit. Yani daha önce de söylemiştik. Seri devrelerde şöyle akımı çizdiğimiz zaman sürekli eşitti. Bunun değeri de neydi? beş nokta dokuz amperdi değil mi? Bunu zaten söylemiştik. Bundan, bundan ilgili bir sıkıntımız yok. Seri bir devrede tabii ki gerilimler farklı olacaktır. Burada U R değeri neye eşit olur arkadaşlar? Aynı şekilde Ohm kanundan I çarpı R direncine eşit olacaktır. Eşittir. Akım değerimiz ne? beş nokta dokuz. Direnç değerimiz ne arkadaşlar? on. O halde buradan elli dokuz volt bulunur. Diğerine gelelim. U L diyelim. U L eşittir I çarpı X L. Akım her yerde eşit olduğuna göre beş nokta dokuz. X L değerimiz neydi? Bulmuştuk. on beş nokta yedi. Buradan da sonuç ne çıkıyor? doksan iki nokta altmış üç volt. Peki arkadaşlar ana gerilim kaynağına neden topladığımız zaman yüz volt etmedi? Yine aynı mantık arkadaşlar. Bu şekilde de bunların gerilimleri de yine vektörel şekilde toplanır. Karıştırmayın. Yani U eşittir U R artı U L değildir. Burada da aynı şekilde U eşittir U R'nin karesi artı U L'nin karesinin kareköküdür. U eşittir U R dediğimiz elli dokuzun karesi artı doksan iki nokta altmış üçün karesinin karekökü. Buradan da U eşittir yüz on volt bulunuyor. Burada da karıştırmayın sakın. Yine aynı şekilde bunların birbiriyle vektörel toplanması lazımdır. Şimdi bunu da gösterelim. Şimdi şöyle şunu yine akım olarak gösterirsek eğer bunun üzerindeki şöyle gelen bu nedir arkadaşlar? Bu U R'dir. Çünkü direnç akım ve gerilim üzerindeyken ohmik direnç hiçbir zaman faz farkı oluşturmuyor. Aynı. Burada faz farkı oluşturan ne var arkadaşlar? Bobin. O zaman bobini de şu şekilde gösterelim. Bu da bizim U L oluyor. Şimdi yine çizdiğimiz zaman şu şekilde şuradan gelen bizim gerilim değerimiz oluyor. Aynı şekilde şurası da U L olduğuna göre buradan U L'nin karesi artı U R'nin karesi eşittir U'nun karesi olarak söyleyebiliriz. Tabi empedansı da biz bu şekilde buluyoruz. Nasıl oluyor arkadaşlar? Onu da gösterelim. Şimdi formülümüz neydi? U kare eşittir U R kare artı U L kare. Doğru mu? U kare nedir? U kare nedir arkadaşlar? I çarpı Z. Doğru mu? Yani geçen akımla devrenin empedansını çarptığımız zaman Ohm kanundan değil mi? I çarpı Z U'dur. Yani bunun karesi. U R nedir? I çarpı R'dir.
Bunun da karesi artı U L nedir? I çarpı X L'nin karesi. Buradan I kareler gider. Ne kalır? Z kare eşittir R kare artı X L kare. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten burada da yine neyi bulmuş olduk? Bizim yukarıda empedans formülünü bulmuş olduk. Şimdi şurada bir açı değerimiz var. Doğru mu? Bu açı değerini nasıl buluruz? Yukarıda söylemiştik. Burada nasıl buluruz? Bulalım. Buradan U R eşittir U çarpı kosinüs alfa. Aynı şekilde U L eşittir U çarpı sinüs alfa. Yine buradan da bu şekilde bulunabilir. Yani buradan şimdi açıyı da bulabiliriz değil mi? Değerlerini de bulabiliriz. Tabi bunları niye gösteriyoruz? Başka sorularda buradan da gidilmesi gerekli olabilir. Değil mi? Yani diğer e, buradan da giderek daha kolay çözülebilir. Bu yüzden bunlar zaten matematiksel işlemler. Bunları bu şekilde yerlerine koyarak da aynı sonuca varabiliriz. Evet, buradan gördüğünüz üzere biz kosinüs alfayı mesela U R bölü U'dan da bulabiliriz. Doğru mu? Bak ortaya çıktı. Yani buradan da bir açıyı bulabiliriz. Yukarıda bulduk elli yedi dereceyi. Buradan da bulabiliriz kosinüs fi. Yani bunların mantığını anladığınız sürece hepsini çok basit bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu da anlattığımıza göre diğer sorumuza bakalım. Aktif, reaktif ve görünür gücü bulun. Şıkkı diyelim. Aktif güç yani P eşittir I çarpı U çarpı kosinüs alfa. Buradaki akım değerimiz beş nokta dokuzdu. Gerilim değerimiz yüz on volttu. Kosinüs değerimiz neydi bizim? Kosinüs değerini hemen bulalım şurada. Kosinüs alfa diyelim. Kosinüs alfa değerini ne demiştik? Kosinüs alfa değerini R bölü Z'den de bulabiliriz. Az önce söyledik, U R bölü U'dan da bulabiliriz. Mesela R değerimiz neydi bizim? on. Empedans değerimiz on sekiz nokta altmış birdi. Aynı şekilde U R değerimiz ne bizim? Bakalım hemen U R değerimize. U R değerimiz nerede? Ha, elli dokuz. elli dokuz volt e, bölü ana gelmedi yüz on volt. Şimdi bundan işlem yaptığımız zaman ne çıkar arkadaşlar? Her ikisini de yaptığımız zaman arkadaşlar sıfır nokta beş yüz otuz altı olarak bulunacaktır. Hangisi kolayınıza geliyorsa her ikisinde de bulunabilir. Buradan getiriyoruz, sıfır nokta beş yüz otuz altı yazıyoruz. O zaman değerimiz neye eşit oluyor arkadaşlar? üç yüz kırk sekiz watt'a eşit oluyor arkadaşlar. Bu bizim aktif gücümüz. Peki reaktif güç neye eşittir? Reaktif güç de I çarpı U çarpı sinüs alfa oluyor. Peki sinüs alfa değerimiz neye eşitti? X L bölü Z'ye.
X L değerimiz neydi arkadaşlar bizim? on beş nokta yedi. Z değerimiz neydi yine? on sekiz nokta altmış bir. Aynı şekilde buradan da bulabilirsiniz. Yani o da U L bölü U'dan da bulabilirsiniz. Hangisi kolaysa oradan bulunuz. Buradan da sıfır nokta sekiz yüz kırk dört çıkıyor. O halde beş nokta dokuz çarpı U değerimiz yüz on. Sinüs değerimiz sıfır nokta sekiz yüz kırk dört. Buradan da işlem yaptığımız zaman beş yüz kırk yedi watt mı yazacağız? Watt yazamıyoruz. Ama ikisi de güç değeri. O da başka bir konuda anlatacağız. O zaman burada bir sıkıntı var. Yani eğer güç güçse watt olması lazım. Ne diyoruz? Volt, amper, reaktif arkadaşlar. Bir de ne var? Görünür güç var. Görünür güç de direkt U çarpı I oluyor. Yani yüz on çarpı beş nokta dokuzdan o da eşittir altı yüz kırk dokuz. Bu da volt amper. Bunların birimlerini karıştırmayın arkadaşlar. Bunların hepsinin birimleri farklı farklıdır. Şimdi aynı şekilde bunları da bir vektör diyagramında gösterelim. Şu bizim gücümüz P watt. Şu da bizim Q değerimiz. Şimdi aynı şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Şuradan bizim çizdiğimizde S görünür gücümüz oluyor. Yine burada bir açı değerimiz var. O halde burada ne diyoruz arkadaşlar? Aynı şekilde P eşittir. Nedir arkadaşlar P'nin değeri? S çarpı kosinüs alfa. Q eşittir S çarpı sinüs alfa olarak bulunur buradan. Yine aynı şekilde S kare eşittir P kare artı Q kare de diyebiliriz arkadaşlar. Yine açıyı da aynı şekilde bulabiliriz. Mesela buradaki açıyı bulmak isteyelim. Kosinüs fi diyelim. Kosinüs fi nedir? P bölü S. P değerimiz ne? üç yüz kırk sekiz watt'tı. S değerimiz altı yüz kırk dokuz. nokta beş yüz otuz altı yine bulduğumuz değerle aynısına geldi. Sinüsü de yine aynı şekilde bulabiliriz. Bunlar da güçleriydi arkadaşlar. Başka ne sormuştu bize? Bir de şurada iki tane D şıkkı yazmış arkadaşlar. Onları da siz ayırt edersiniz. Yani aktif ve aktif güç ve V R V L gerilim değerleri D yazmışız ikisine de. Zaten onları ayrı ayrı çözdük. Onları anlayabilirsiniz. Şimdi güç kat sayısını bulun demiş. Güç kat sayısını her yerde bulduk değil mi? Kosinüs fi olarak en sonunda yine bulduk. Peki açıyı sorarsa ne yapacağız? Buna da F diyelim. Normalde E yazıyordu orada. Onu düzeltiriz.
Kosinüs diyelim açısına. Ne diyoruz? sıfır nokta beş yüz otuz altı. Bunu nasıl buluyoruz? Kosinüs eksi bir diyorsun. sıfır nokta beş yüz otuz altı bu bizim açı değerimiz eşit oluyor. Bunu hesap makinesinde nasıl yapacaksın? Shift'e basıyorsun, kosinüse basıyorsun, arc kosinüs oluyor. Daha sonra o araya sıfır nokta beş yüz otuz altı yazıyorsun ve oradan çıkan değer de direkt açıyı vermiş oluyor. Hemen onu da bulalım. Yine elli yedi nokta elli sekiz derece. Bunu da zaten direkt ilk soruda, yani empedans sorusunda da bu değerden yine bulmuştuk. Gördüğünüz gibi bütün hepsi birbirlerini destekliyor ve hepsi aynı sonucu çıkartıyor. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacak arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadığınız yer varsa yine sorabilirsiniz. Başka bir soruda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.